Hepinize merhaba arkadaşlar. Aslıca kanalındasınız. Hepinize günaydın hatta. Yani bu videoyu akşam üzeri izliyorsunuz ama şu an sabah. Uf, çok uykum var. Neyse arkadaşlar, videoyu çok istediniz. Like atmayı unutmayın. Videomuz başlasın. Bir dakika, şurada şu iki canavar. Günaydın der misiniz? Ne yapıyorsunuz Çiko Şila? Sabah sabah niye yalanıyorsunuz öyle? Hayır Çiko yerine, Şila yerine, yerinize. Bak hayır, yüz verdim, yüz verdim. Hayır. <laughs> Neyse hadi gelin Aslı Yaren'i uyandırmaya gidelim. Arkadaşlar bu arada bunu buraya koyuyorum. Çünkü aşırı derecede Aslı Yaren'i gece rahatsız ediyor bu cadılar. Değil mi? O yüzden şunu şuraya koyuyorum ki geçmesinler. Evet, paravan açılsın mı? Hadi gelin. <laughs> Evet, mangoyu Mango da orada mamasını yiyor. Aslıyaren. Günaydın. Hadi sabah rutini çekiyoruz aşko. Günaydın anneciğim. <laughs> Bak.
Karnım ağrıyor.
Nasıl yani? Yine mi? Her sabah olduğu gibi bu sabah da Aslı Yaren'in karnı ağrıyor. Çiko çekilin. Hadi. Aslı Yaren hadi kalk anneciğim. Hadi hadi. Günaydın, günaydın. Bak nasıl oyun yapıyorlar. Bak nasıl oyun yapıyorlar. Günaydın. Hadi Aslı Yaren. Hadi kalk artık hadi.
Çok geç.
O benim ya, ne çikosu, kalk hadi.
Çok geç.
<laughs> Hadi uyandırın Aslı Yaren'i. üç, iki, bir. Aslı Yaren'in yatağına gitmeye hazır mısınız?
Hayır.
Ay, hey, hadi uyandırın çabuk onu. Uyandırın. Hadi atla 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 Şila. Atla. Uyandır Aslı Yaren'i. <laughs> Hadi hadi artık. Evet arkadaşlar, bugün çarşamba, okul kıyafetleri. Aa, odanın da yani dolabın da güzel düzenliğine bakar mısınız arkadaşlar? Aslı Yaren bu ne? He? Bu ne?
Normal bir çocuk dolabı, öğrenci dolabı.
Gerçekten mi?
Evet.
Şimdi ben bir şey çok merak ediyorum. Sizin dolaplar toplu mu yoksa böyle mi? Vaziyet bu mu yoksa siz çok düzenli misiniz? Dur şimdi bir şey göstereceğim. Masasını da göstereceğim. Evet, masanın hali de şu şekilde arkadaşlar.
Anne beni ifşalamayın.
Seni ifşalıyorum şu an. Masada böyle. <laughs> Yani masa gene masanın şu an toplu hali. Çünkü gerçekten normalde aşırı dağınık oluyor. Bugün yine biraz toplu değil mi? Hadi. Hadi kalk bakalım. Hadi aşkım. Hadi günaydın da arkadaşlarımıza. Ha? Günaydın demek ister misin?
İyi akşamlar, iyi geceler.
İyi geceler mi? Nasıl yani ya? Yürü hadi kalk kalk hadi yürü. <laughs> Aslı Yaren'e dönüşüm videosu çekeceğiz hadi. Bir, iki, üç.
Aslıyaren yanlış yere atladın. Eşofmanı giymeyeceksin.
<laughs>
Oradaki şeyi giyeceksin. Hadi.
Tamam.
Bir, iki, üç. <laughs> Böyle bir değişim videosu hayatınızda görmediniz arkadaşlar. <laughs> Evet, böyle şöyle bir pantolonla üstüne de böyle bir kazak giydi. Aha, gene değişime gidiyor. <laughs> Hadi artık hadi.
Uyku değişimi yapacağım.
<laughs> Çiko artık rahatsız etme Yaren, hadi. Şimdi elinizi yüzümüzü yıkamaya gidiyoruz.
Çık. Arkadaşlar durun, bir şey yapayım mı?
Heh, yap bakalım.
Bir şey yapayım mı?
Yap.
İnşallah şey olur. Çiko git.
Nereye?
Çiko. Benim bir tane arkadaşım vardı.
<laughs>
Bir kere güzel yapmış bak. Böyle yapmıştı.
Heh.
Çiko git. Çiko git.
<laughs>
Çiko böyle bakıyor. Başarılı.
Wash your hands. Hadi. Hadi gel.
O ne? Aa. Anne bu yenilebilir mi? Şu.
Ha, ye. Gel hadi ye.
Ne işe yarıyor?
Bakın şöyle tokalar aldık aslında yani.
Evet, pupit.
Çok tatlı. Havuz şeyli, havuçlu popitle.
Bir şey söyleyeceğim. Sen beni okula bırakmaya geleceksin değil mi?
Böyle. Bırakmayın mı?
Hı hı.
Anneannem bırakacak aşkım bugün. Kızlar bugün gelmeyecekmiş.
Üçü de mi?
Evet.
Öğretmenleri mi?
Evet.
Bizim öğretmenimiz neden acaba o şey?
Ne?
Ya şey, böyle hiç rapor almadı. Daha hiç raporlu almadı biliyor musun bizim öğretmen? <laughs>
Sizin öğretmeniniz Türk gibi maşallah.
Evet.
Pek tatlı. Hadi kahvaltıya.
Şimdi arkadaşlar durun bakın. Buradan ne, a, ne, ne yüzü yaptığımı anlayacağım. Anne bakmayacağım, tamam mı sen?
Ne yüzü?
Hayır oraya, ha, tamam.
Hayır, güle, gü-, gülüyor musun, ağlıyor musun? Üzülüyorsun. <laughs> Hadi yürü. Şimdi Aslı Yaren'e kaşar peynirli tost yaptım.
Bu benim olsun mu?
Ne o? O zaten senin anneciğim. <laughs> Şimdi kahvaltısını yapsın. Ondan sonra okula gidiş. Hadi bakalım. <laughs> Çok çok mutlu gördüm seni. <laughs> Hadi hadi kahvaltını yap anneciğim.
Sana çok yaklaşıyor. Şu an çok kötü oldu.
Hadi aşkım kahvaltını yap.
Neden?
Aç ağzını. Aç. Evet, siz hiç mayonezli ketçaplı, mayonezli tost.
Mayonezsiz.
Mayonezli tost yalnız her yerinize bulaştırmışsın böyle. <laughs>
Mayonezli değil anne, ketçaplı.
Ay ketçaplı ya, affedersin. Hadi. Çabuk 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 dişlerini çabuk çabuk aşkım çabuk dişlerini fırçala çabuk. Hızlı, geç kaldık. Yaren tuvalet orada değil, gel buraya. Gelir misin buraya? Kalk. Kalk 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 çabuk. Aslıyaren o taraf değil ya, şu taraf diyorum sana. Hadi. Hadi çabuk. Hadi bir, iki, üç hadi. Kız geç kaldın okula Aslıyaren hadi. <laughs> Gir şuraya hadi. Dişlerini fırçala çabuk. Çabuk dişlerini fırçala. Hadi artık. Hadi kızım fırçala şu dişlerini. Hadi. Hadi fırçala. Aslıyaren aşırı zor hazırlanıyor arkadaşlar. Çıldıracağım. Günaydın. Senemsi kalkmış. Günaydın.
Aa, beni çekme.
<laughs>
İnşallah.
Ve sonunda Aslıyaren gidiyor. Yes. Yes. Yaşasın. Annelere özgürlük. Hadi hadi. Giy ayakkabını çabuk çabuk. Hadi çabuk.
Asansörde giyeceğim.
Asansör çağır. Basma ayakkabıların üstüne. Basma ayakkabıların üstüne. Hadi. Giy. İyi dersler. Çabuk anne öpücüğü ver. Çabuk.
İnşallah teneffüs olur bütün gün de altı saat teneffüs arkadaşlarımla oynarım.
<laughs> Anne öpücüğü alalım. Oh. İyi dersler.
İnşallah iki gün, iki saat sonra geri gelirim.
<laughs> Hadi görüşürüz. Hadi iyi dersler. Hadi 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 hadi. Oh Şila. Çiko nerede? Çiko neredesin? Çiko nereye gittin? Çabuk yatağınıza. Uyumaya devam. Çabuk çabuk yataklara. Hadi. Evet, Aslı Yaren'in okula gidişini görüyorsunuz. <laughs> Yaşasın. Yaşasın. Senemsi günaydın. <laughs> Çekeceğim seni, çekeceğim çekeceğim. Senem ablanız da işe gidiyor arkadaşlar, Senem de. İşe gidecek şimdi. Oh be, yaşasın özgür anneler. Evet, bir rutin de burada bitti arkadaşlar. Videoların devamı için like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kanalda abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hadi hoşçakalın deyin. Hoşçakalın deyin. Çabuk. <laughs>